Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi olarak on dördüncü yılımızda asma fidan üretimi yapıyoruz. Tabii e, asma fidanı üretimi normal fidan üretimlerine göre çok daha karmaşık, çok daha dikkat isteyen bir e, üretim şeklidir. Burada üniversitemizde, Ziraat Fakültemizde Tokat'ta yetiştirilen ve ülkemizde ve dünyaca bence meşhur olan Tokat narince bağ yaprağıyla ön plana çıkmış narince üzüm çeşidinin fidanlarını üreteceğiz. Bu sene Allah nasip ederse on beş bin tane aşı yapmayı düşünüyoruz. Yaklaşık on bin tane falan fidanımız olacak. Ayrıyeten Amasya'dan, Çorum'dan ve Tokat'tan kendi yöresel çeşitlerimiz var. Bazı çeşitler mesela tescilli olmadığı için üreticilerimiz kendi getirmiş oldukları kalemleri burada aşılayarak onlara belli bir ücret karşılığında hediye edebiliyoruz. Ayrıyeten Tokat'ta üç tane üzüm çeşidi var. Boduroğlu, Bekiroğlu ve Topbaş diye. Bunlar da çok kaliteli çeşitler. Onlardan da üretip e, üreticilerimizin hizmetine sunuyoruz. Burada tabii çeliklerimiz, kalemlerimiz, daha sonra aşı makinelerimiz, bu tarafta parafin kazanlarımız var. Ee, bir süreç dahilinde bu işlemler yapılıyor. Bunların sağlıklı ve ismine doğru olması için e, öncelikle termoterapi yapılıyor, hastalıktan ari hale getiriliyor. Daha sonra kontrol yapılmış bağlardan kalemlerimizi alıyoruz ve burada birleştiriyoruz ve inşallah e, tüplü fidan olarak e, yaklaşık olarak on on beş Haziran'da da üreticiyle buluşturmayı hedefliyoruz. Aşılamadan önce materyallerimiz buraya ilaçlanmış ve tasnif edilmiş olarak geliyor. Daha sonra burada bunları bekletiyoruz. Ayrıyeten kalemlerimiz var burada. Kalemlerimiz de e, birinci boy, ikinci boy olacak şekilde ayrılıyor. E, ki aşıcı ustalarımız bunları rahat bir şekilde aşılayabilsin diye. Tabii Tokat'ta narince e, üzümün yanında Tokat'ın sofralık üzüm potansiyeli çok yüksek. Burada ayrıyeten e, ihracatta söz konusu olan üzüm çeşitlerimiz var. Mesela Mevlana gibi, Michel Palieri gibi, Red Globe gibi o çeşitlerden de fidan üretiliyor. Özellikle Erbaa gibi ilçelerde e, bunları vermeye çalışıyoruz. E, Allah nasip ederse bir proje teklifimiz oldu. O kabul olduğu takdirde Erbaa ilçesinde dönümden yedi sekiz ton üzüm alınarak e, yurt dışına çok e, kaliteli üzümleri e, ihraç etmeyi de düşünüyoruz. İlk temeller inşallah buradaki arkadaşlarımızla beraber üniversitemizde atılacağını düşünüyoruz yani.
Aşılanan materyaller iki farklı bitkidir. Bunların bir bitkiymiş gibi e, hayatiyetlerin devam etmesi için iletim demetlerinin üst üste gelmesi lazım. Burada, bunu sağlamak amacıyla da kaynaştırma odası dediğimiz ortamda bunlar yaklaşık yirmi gün bekleyecekler ve daha sonra dikim için hazır hale gelecekler. Burada aşılı materyallerimiz var ve belli bir zamandan sonra kallus oluşacak ve iki farklı bitki bir bitkiymiş gibi büyümeye devam edecek.